Bazı hayvanlar bizden daha çok yaşar. Bazıları ise daha kısa. Hayvanların ortalama yaşlarını birlikte öğrenelim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Fareler 1 yıl yaşar. Güvercinler 5 yıl yaşar. Kangurular 6 yıl yaşar. Tavuklar 10 yıl yaşar. Köpekler 13 yıl yaşar. Kaplanlar 15 yıl yaşar. İnekler 20 yıl yaşar. Atlar 25 yıl yaşar. Pitonlar 30 yıl yaşar. Orangutanlar 35 yıl yaşar. Filler 50 yıl yaşar. Flamingolar 60 yıl yaşar. Deniz kaplumbağaları 100 yıl yaşar. Balinalar 200 yıl yaşar. Deniz mercanları 4000 yıl yaşar.